Elektrik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda genellikle A yüz bir'e satılan Piranha marka bin yüz yirmi beş aksiyon kamerasından bahsedeceğiz. Bu videomuzun en önemli özelliği ise cihazı tanıtacağız ama tanıttıktan sonra sizlere deniz altındaki videolarımızı, doğada çektiğimiz yeşilliklerin videolarını ve fotoğraflarını sizlere paylaşacağız. Ve böylelikle bu cihazın netliğini sizler de daha net anlayacaksınız. Öncelikle bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Cihazımız A yüz bir'de bu şekilde kutu içerisinde satılmaktadır. Ama piyasada farklı kutu ebatları mevcuttur. Çin üretimi bir cihazımız. Cihazımızın içerisinden çıkanlar ise şu şekilde bir kamera, su geçirmez kılıfı, bisiklet gidon montajı, tripodlara uygun bir muhafaza. Bunlar tutturma aparatları, bisiklet gidon sıkıştırma aparatları da olarak kullanabiliyorsunuz. Tripodlar için de kullanabiliyorsunuz. Kafa kaslarına takılan bir aparat, dönüştürücü bir aparat. Şu şekilde bir bandajı mevcut. Bu bandaj ise fotoğrafta gördüğünüz gibi ister göğüsten, yani burada kafadan bağlamışlar, ister kafadan, isterseniz göğüs kısmından bağlantıyı gerçekleştirebiliyorsunuz. on tane parça mevcut ama bunun içerisine bataryayı ve U S B kablosunu saymışlar. Adaptör çıkmıyor. Evinizdeki adaptörü kullanıyorsunuz. Zaten burada havada, gökyüzünde, normal zamanda, bisiklette, denizaltı olacak şekilde kutu içerisinde gözükmektedir. on iki megapiksel kamerası mevcutmuş. iki inç ekranı, micro S D kartla çalışıyor. Su altını özelliği mevcutmuş. Waterproof diyor. Proof zaten izolasyonu olarak su izolasyonu mevcut. bin seksen p Full H D kalitesinde çekmektedir. Ses kaydı alıyor. Bu şekilde bir cihazımız. Biz daha önce cihazımızı açtık. Şöyle birkaç tane, yani toplamı on tane bir aparat çıkmaktadır. Şu işte dediğim gibi kafadan ya da göğüsten bağlanan ipleri. Göğüsten biraz kısa oluyor ama kafadan bağlama ipleri. Şöyle bir cırt mevcut. Daha sonradan bu şekilde, e, aparatlar mevcuttur. Şurada mesela bir kısım aparatlar mevcut. Şu mesela tripodlara takılan bilen bir aparat. Bu bisiklet gidona takılan bir aparat. Yine bir tane daha şurada cırtımız mevcut. Bu cihazımız su geçirmez kılıfı. Kamera kısmı, şuradan ise açıp kapatma tuşunu kullanıyorsunuz. Şu üst kısımdan kayıt ve durdurma kısmı, şuradan ise artı ve eksi tuşlarını kullanıyorsunuz. Ve biz bunun denemesini yaptık. Su içerisinde hakikaten içerisine bir gram su almıyor. Kılıfı gayet güzel, başarılı yapmışlar. Aslında şu kılıf dahi, e, GoPro'lar, yani GoPro marka ama aksiyon kameralar için aslında alınabilen bir kılıf. Kılıfı gayet başarılı.
Bunu açmak için ise şurada bakın bir tane ok işareti var. Şu yay kısmını şöyle çekiyorsunuz. Ok işareti böyle gösteriyor. Bu tarafa doğru çekiyorsunuz. Daha sonra şuradan ufak bir vasıtayla elinizi sokup kaldırıyorsunuz aslında ama tırnak olmadığı için biraz zorlandım. Şöyle yan yapayım. Şöyle kaldırıp şunu kurtarıp rahatlıkla açabiliyorsunuz. Kameranızı şöyle boşluk kısma koyuyorsunuz. Daha sonradan bunu şöyle ufaktan bastırıp şu kısmı şurada çıkıntı mevcut. Buraya oturtuyorsunuz. Şöyle bastırmanız yeterli olacaktır. Şu şekilde bir görüntüsü var. Misal şimdi uzun basıyorum. Şöyle arkadan göstereyim uzun basarak. Mavi ışık yandı ve açılışını şu an gerçekleştiriyor. Şöyle ben masayı şöyle çekeyim. Videomuzu da alsın. Şu an videoda şöyle modu bunun üst, bu üst kayıttı. Ön tarafa basıyoruz. Kameraya geçiyor, şey, fotoğrafa geçiyor. Buradan fotoğraf çekebiliyoruz. Ön tarafı yine basıyoruz. Fotoğrafları izliyoruz. Yine moda basarak buradan ayarlarına giriyoruz. Görüntü kalitesini ayarlayabiliyoruz. Gecikme fotoğrafları, süre çekimi ayarlayabiliyoruz. Sesi ayarlayabiliyoruz. Zaman etiketi koyabiliyoruz. Bu şekilde ayarları mevcut. Kamerayı ise şu şekilde üste bastığımız zaman bakın şurada artık saymaya başlıyor. Burada çekim yapıyor. Üzerine bir kere daha bastığınız zaman kaydı durduruyor. Hafıza kartında ise şu şekilde bir özellik mevcut. Hafıza kartı dolduğu zaman en son çekilen videoyu siliyor. Tekrardan video kaydediyor. O yüzden belli bir kotaya geldiği zaman içerisindeki bilgileri alın. Yoksa eski kayıtlarınız silinecektir. Şu şekilde bir görüntüsü mevcut. Ön tarafta dediğim gibi mod kısmı var. Şöyle önce tekrardan çıkartalım. Çıkartma işlemi nasıldı? Şöyle yayı çekiyoruz. Şuraya parmağımızı, tırnağımızı sokuyoruz kaldırmak için. Tabii ki tırnak gerekiyor sokmak için. Şöyle çıkartıyoruz. Şu şekilde alıyoruz. Ön tarafa bakın açıp kapatma ve mod kısmı. Üst taraf için fotoğraf çekme kayıt için. Ön tarafa bastığımda bakın, bakın moda geçiyorum. Şu an fotoğraf çekme modu. Bir kere daha basıyorum. Fotoğraflara geliyor. Buradan çekilmiş fotoğraflara bakıyoruz. Önceden çekilmiş fotoğraflara bakıyoruz. Bir mod daha yapıyoruz. Bu sefer de menüye giriyor. Burada çözünürlüğü ayarlıyorsunuz. Görüntü kalitesini ayarlıyorsunuz. Gecikme ayarlıyorsunuz. Şu yan taraftaki tuşlarla aşağıya doğru geliyorsunuz. Ses kalitesi, döngüsel kayıt, hareket algılama, zaman etiketi, ev, beyaz dengesi, silme, kilitleme gibi format, dil ayarları, cilt, otomatik kapatma.
Ekran koruyucular, sıfırlama, titreme, zaman ayarlama, görüntü çevirme, park uyandırma, versiyon gibi ayarları mevcut. Şimdi biz videomuzun bundan sonraki kısmına denizaltı görüntülerini ve daha sonradan dışarı çektiğimiz bitkilerin fotoğraflarını ve videolarını yükleyeceğiz. Sizler de bu duruma bakarak artık karar verebilirsiniz. Görüntü netliği ne kadardır? Sizde tatmin edecek mi, etmeyecek mi? Buna siz karar vereceksiniz. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı video olmuştur. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Şimdi sizler geçin videolarımızı izlemeye.